Pam pam pam. Hello hello hello. Geldim. Yandaki chatim niye güncel değil? Güncellen. Refresh geldi. Hello. Öldüm. Bittim. Aynasını kamerayı. Doğru ama ya. Yo, doğru değil, tersi. Burada niye aynalanıyor? What the fuck? Ah, tamam. Hello. Daha setup'ı yapamadım. Bugün geldim, direkt masaya koydum. Yayını açıyorum ama setup'ı yarın hallederim. Neresi? Otel. Otelin balkonundayım. Bali'deyiz. Öyle random bir Bali. Endonezya. Tabii nasi? Saat 1. Nasıl Bali? Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok gerçekten. Niye Bali? Poco bir telefon açıklayacak. Yeni telefon açıklayacak Poco. Lansmanı olacak. Onun için davet ettiler. Ben de açıkçası Bali'ye hiç gelmemiştim. Kabul ettim. Öğlen bir, gece bir. Denemek için versen. Telefonu verecekler. Yarın verirler herhalde diye düşünüyorum. Ben Bali'de hiç görmemiştim. Denk geldi. Yemek nasıl bilmiyorum. Ya, söyleyecektim, sipariş edecektim şimdi. Dedim gece bir de bir şey yemeyeyim. Yarın yerim. Yarın belki ileride yaparız. Emin değilim, yorgunluğuma bağlı. Yarın değil ama ondan sonraki gün yapabilirim. Mikrofon yok mu? Yok. Var da kurmadım. Hiçbir şey kurmadım. Laptopu açtım. USB ile kamerayı taktım. Yayını açtım. Öyle diyeyim. İnceleme video. Video ile gelmez. Yayında bakarız. Belki. Sesin kendisi kötü olmaması lazım ya. Ben hep MacBook'tan yapıyorum. Şey yayınlarında.
Belki mayo getirdim mi getirdim. Tek gittim. Nilsu gelmek istemedi. Haklı bir şekilde gelmek istemedi. Çünkü 4 gün kalacağım. Yani Cuma sabahı İstanbul'da olacağım zaten. Cuma sabahı İstanbul'da olacağım için odayı gezdirmem zor ya şimdi. Yarın. Türk Hava Yolları'yla uçtum. Hatta uçakta hosteslerden iki kişi tanıdı. Selam da olsun. Güzeldi. Dur onu anlatayım. Şimdi abi uçak işte ne yaptım? Uçağım kaçtaydı? Saat Türkiye saatine göre 1.55'teydi. 10 gibi havalimanına gittim. Erken gittim. Fuat'la çok bekletmek istemedim. Erken götürdüler Fuatlar beni. Orada iş yaparım dedim. İşlerimi falan yaptım işte. Ondan sonra şeye gidiyorum. Kontora gidiyorum. Check-in yapacağım. Starbucks'tan oğlum Cool Lime 17 dolar olmuş. Büyük boy ekstra özlü 17 dolar mı ne? Bedava aldım bu arada, onu da söyleyeyim. Havalimanından parayla bir şey satın almayacak kadar salak değilim. 17 dolarmış. 17 dolar bedavayla aldım. Müthiş, tadı bir güzeldi. O Cool Lime'ın tadı bir güzeldi bedava. Anlatamam. Anlatamam. Ayrı bir tadım. Neyse. Şey yaptık işte. Onu yaptım. İçeyim için biraz işimi yaptım. Sonra şeye gittim. Kapıya gittim. Kapıya giderken şey yapıyorum. Milimi kaydedeyim istiyorum. Uçak milimi. Çünkü git gelle beraber elite geri çıkacağım. Elit statüsüne. Türk Hava Yolları'nda. O da hoş oluyor. İşime yarıyor. Geçen sene mi? 6 ay önce ne düştüm elitten. Tekrar geri çıkacağım işte. Neyse onu kaydetmeye çalışıyorum. İşte uçak koltuk numaranı giriyorsun. Soyadını giriyorsun. Kaydediliyor otomatik o puan. Lan giriyorum kabul olmuyor. Giriyorum kabul olmuyor. Dedim uçakta zaten internete bağlandım, otomatik kaydoluyor. Tam kapıdan gireceğim. Pasaportumu verdim. Okutuyorlar. Pasaportumu verdim. Aynı zamanda şeyde check-in'i de telefondan yaptım. Ha bir de şey anlatacağım bir saniye, bir dakika. O kısmı atlamışım. Check-in'i internetten yaptım. Direkt boarding pass verdiler. Vize olmadığı için dümdüz boarding pass verebiliyorlar. İlk defa şey denedim. Kendi bavulunu kendin ver. Acayip güzel bir olaymış. Gidiyorsun, QR'ı okutuyorsun. Sana bir tane etiket çıkartıyor. Bavulunu yapıştırıyorsun, gönderiyorsun. Müthiş bir şey. Dünyanın en güzel şeyi. Lounge kullanamamışsın. Abi lounge ben hiçbir zaman kullanmıyorum. Çok çok en arka lounge'ı kullanıyorum ben. Yani Cool Lime'ı 17 dolara bedava almak benim için daha hoş bir hissiyat.
4-5 yıldır var. Ya hiç denk gelememiştim. Şu yüzden denk gelemedim hiç. Biz ya Japonya ya şeye uçtuğumuz için Avrupa uçuşlar zaten bavulu vermiyoruz. Diğer tarafta da veremiyorsun kendin, hani bavulu veremiyorsun direkt otomatik. O yüzden kullanamamıştım. Denk gelince kullanayım bari dedim. İşime yarıyor diye. Neyse işte kapıya gittim abi. Kapıda boarding pass telefonumda, onu okutacağım. Kadın kendiniz okutabilirsiniz dedi. Ben pasaportu verdim. Kadın pasaportu kontrol ediyor. Okuttum. Dot diye error verdi. Dedim, ne error'ü? Hayırdır dedim. Onu over yani daha önce, bundan önceki bizim Letonya uçuşunda şey olmuştu. Overbook olmuştu. Dedim overbook oldu kesin. Ben dışarıda kalacağım. Bu arada dışarıda kalsam uçmam. Bir daha da denemezdim yani. Yukarıdan gelen bir karar ver deyip giderdim. Akbil bitmiş değil mi? Ve yetersiz bakiye. Yok. Bir baktım koltuk değişmeye yazıyor. 01 yazıyor. 01. En öndeyim. Direkt birinci koltuk benim artık. Business'a upgrade'lenmişim. Dedim. Dedim bu ya. Evet ya. Pilot olmuşum direkt. İlk defa business'a upgrade'lendim. Hiç olmamıştı. Hiç business uçmamıştım. İlk defa business uçtum. Bir de 13 saatlik uçuşta. Aynen öyle. Bir de var ya 13 saatlik uçuşta. Hala bu arada business'ın gereksiz olduğunu düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Şeyi söyleyeyim. Yani business bence hala bir tık gereksiz. Fiyatı neydi bilmiyorum. Hiç fikrim yok. Ama kısa mesafede, uzun mesafede business'ın ne olduğunu, neden milletin aldığını anlıyorum. Anladım. Arkadaşlar koltuk yatak oluyor. Ayağını uzatabildiğin. İnanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey. O inanılmaz. Bak diğer hiçbir şey önemli değil. Yok işte geliyorlar sana işte havlu veriyorlar. Yok işte portakal suyu bilmem ne. Dümdüz koltuk yatak oluyor. 1.91'im yatarsın. 1.91'de de yatarsın. Acayip güzel bir şeydi. Yani şöyle söyleyeyim, normalde bir uçuşta hani bu kadar uzun süreli bir uçuşta ağzıma sıçılırdı. Hiç ağzıma sıçılmadı.
İnanılmaz rahattım. Business VIP mi? VIP yok diye biliyorum. Business direkt. Ne kadar uyudum? Bayağı iyi uyudum. Bayağı bayağı iyi uyudum bu arada. Ve uyudum yani, rahat uyudum. Hep kalkarım ben. Sıkıştığım için, belim ağrıdığı için. Rahat rahat uyudum çünkü oğlum uzatabildim. Ayağımı uzattım yani. Ayağımı uzattım. Rahat rahat yattım yani. 350 ile uçtum. Airbus'ta uçtum. Yemekler güzel. Bu yemekler o kadar da farklı değildi. Yani Türk Hava Yolları'nın bence ekonomisi de güzel. Upgrade çok tuttu mu? Upgrade'e ben para ödemedim. Bedava upgrade'lendim. Bedava upgrade'lendim. Geldim. Geldim. Araba yaptı. Geldim. Chat daha sonra gelir. Geldim, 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 geldim. Geldim, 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 geldim. Nedense bir öldü. Bedavaya yükseltildim. Para vermedim uçağa. Neyse. Neyi anlatıyordum ondan sonra? Dönüşün business. Sanmıyorum dönüşün business olacağını. Sanmıyorum. Ha, şey diyordum. Ekrandaki de toparlanır kendi kendine. Oğlum türbülans da sınıfsalmış. Ben net söyleyeyim. Türbülans da sınıfsal. Niye biliyor musunuz? Burada şey olmuyor. Hayır, koltukta süspansiyon yok. Yatıyorsun ya. Bebek beşiği gibi oluyorsun. Sallanıyorsun. Hani şey uyuyorsun. Daha güzel geliyor. Yani öyle şey olmuyorsun. Strese girmiyorsun. Yok, öyle kötü hissetmiyorsun yani. İnanılmaz bir şey var ya dedim. Biraz küçük türbülanslar. Tabii ki de böyle lopçuk diye indirdiğinde ağzına sıçılıyor da her türlü. Abi direkt inanılmazdı. Neyse. Uçtuk uçtuk uçtuk. İneceğiz. İnişe geçiyoruz. İnişe geçtik. Çok hızlı iniyoruz ama. Diyorum ki lan çok hızlı iniyoruz. Bayağı hani uçak hızı çok hızlı yani. Ben biliyorsunuz tabii ki de Flight Simulator'da kaç saatim var? Yaklaşık 2 saatim, 3 saatim falan var. Var yani bir bilgimiz var yani. Var var. 3 aşağı 5 yukarı bir bilgimiz var 200 saat. Oğlum çok hızlı iniyoruz. Neyse o kadar hızlı iniyoruz. Dedikten sonra abi tam neredeyse tekeri yerine koyacaktık. Yani indik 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 tam tekeri yerine koyacağız. Geri kaldırdık.
Geri kalktık direkt. İnemedik piste. Bali'ye inemedik. Geldi, indi, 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 indi. Ve bu arada şimşekler çakıyor. Ters rüzgar var. Hayvan gibi yağmur var. İnemedi, geri kalktık. Pisti kaçırmadı. Ters rüzgar var. Çok hızlı indi. Şey yüzünden hızlı gidiyorlarmış bu arada. Ben de onu öğrendim. Türbülansın ters rüzgarın çok olduğunu düşünüyorsa hızlı inerlermiş ki çok fazla etkilenmesin. İnemediler. Çok hızlı indiğimiz için ve hani şey olduğu için hani pilot şey bulmadı. Güvenli bulmadı ve geri kalktık yani. Dokunmadan lastik neredeyse dokunacak bir 5 saniye veya 3 saniye sonra geri kalktık. Full full gazı kökledik, havalandık. Ben altıma sıçıyorum bu arada. Ben altıma sıçıyorum o sırada yani. Ölüyorum, çok kötüyüm ben. Uçakta zaten biliyorsunuz yükseklik korkum var. Şeyim yani çok çok kötüyüm yani. Geri kalktık. 300 kilometre başka bir havalimanına gittik. Bir daha dönmedi. Çünkü piste inemiyorsun. Hani havalimanına inemiyorsun. Başka bir havalimanına gittik. Oraya indik. Ondan sonra orada bir şeye kararı vereceğiz. Kalacak mıyız orada? Birkaç saat sonra mı uçacağız? Yoksa direkt içinde mi bekleyeceğiz? İçinde beklemeye karar verdiler. Havalimanı şeyin koltuğu şeyin uçağın içinde kaldık. 1,5 saat boyunca. Bir buçuk saat boyunca içinde kaldık. Benzin koydular. Otobüs, oğlum otobüse ben baktım 10 saat. 10 saat. Yok öyle gidilebilecek bir şey değil. Otobüsü ben bir onu düşündüm yani. Tekrar uçmayayım, altıma sıçıyorum diye düşünce baktım. 10 saat yok dedim. Ölüm. Ondan sonra ben hala business'tayım. Güzel güzel yatıyorum bu arada business'ta. Bir saat dediler. Koltuğu yatış pozisyonuna aldım. Açtım, Fantastic Four izlemeye başladım. Neyse şeyden de emin değiliz. Hani kalkacak mı kalkmayacak mı emin değiliz. Şu yüzden emin değiliz. Bali'deki hava düzelmezse inemeyeceğiz tekrar. Bir şey değişmeyecek. Hani neyse hava değişmiş. Hava bayağı bildiğin o fırtına bizim olduğumuz şehre doğru geliyormuş. Tam yarı yoldayken kalktık. Kalkış rahat, çok güzel kalktı bu arada. İnanılmaz güzel kalktı o pistten. Öbür piste giderken havalandık. Tam belli bir irtifaya ulaşıyorsun ya, uçuş irtifasına. Oğlum ne türbülans. Öleceğim. Çok kötüyüm zaten ben, biliyorsunuz hani uçaktan etkileniyorum. Sevmiyorum.
Yani şeyiz böyle. Roller coaster gibi sekiyoruz yere. Böyle bam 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 uçaktan sesler geliyor. Kapaklar falan açılmadı da ben geberiyorum orada çok korkudan filan. 16 saat uçakta kaldık. Ee, neyse sonra dedim ya hani öbür tarafa doğru gittiği için fırtınayı geçtik. Bali'ye çok rahat indik. Dümdüz indik bu arada. Dümdüz indik. Yo yani şöyle söyleyeyim, pilot çok iyi sürdü. Yani o atmosfere şeye bütün her şeye hesaba katılırsa muazzam sürdü pilot. Çok iyiydi yani. Şey de çok iyiydi bu arada. Kabin ekibi de çok iyiydi. Kabin ekibiyle zaten bol bol konuştum. Dedim gibi iki kişi izleyendi zaten. Alkışlayan oldu mu? Herkes. Herkes alkışladı. Çünkü herkes çok gergindi. Bali'ne etkinlik var. Poco telefonları yeni bir telefon duyuracak. O yüzden buraya davet ettiler. Ben de dedim ki Bali'ye hiç gitmemiştim. Olur. Gelirim. Türk Hava Yolları'nın. Ha, Airbus. Uçak hangi firmaya ait? Airbus kaçla uçtum? Cuma sabah geri döneceğim. Akdeniz'e alınır ama arka daha çok öneririm. 350 diye hatırlıyorum ya. Dur bir Flight'ye bakayım. Kaydediyorum ben uçaklarımı. A 350 900'de uçmuşum. Yeni amiral gemisi Fecu. Neden Bali? Ha öyle Bali'de yapıyorlar. Dönüş business olmaz. Ee, dönüş business olmaz. Ben business olacağını düşünmüyorum dönüşün. Gerek de yok. Ya güzel bir deneyim business. Evet yani şeyine cazibesini anlıyorum. Ama yani. Ben para vermedim business'a. Ben genel olarak para vermedim. Hani uçağı zaten Poco'nun kendisi karşılıyor. Upgrade bedava ama. Yükseltme bedava. Portakal suyu o da sınıfsal. Business'ın portakal suyuyla normalin portakal suyu aynı değil. Onu da söyleyeyim. Değil. Business'ınkisi sıkma, diğerininkisi konsantre. Hatta bardakları da aynı değil. Business'ta bardak da cam bardak, diğer taraf plastik bardak. Yok business'ım diye tadı iyi gelmiş değil. Şöyle söyleyeyim. Hangi portakal suyu markası olduğunu bile söylerim portakal suyu gurmesi olarak. Egzotikti. Yani bu kadar pinpoint atabilirim sana.
Parçalı değil, hayır. Tabii o fiyat farkına bir zahmet. Arada şey getiriyorlar. Havlu getiriyorlar falan. Priz çok iyi. Her şey prizi var. Gerçi o şeyde de var bizim. Diğerlerinde de var. Veriyor veriyor. Evet, ekonomide kapı var. Tuvalet sınıfsal mı? Hayır değildi. Aa, bir dakika. Hayır. Tuvalet sınıfsal değildi. Bizimkisinde değildi ama. Bu, normalde uçak sınıfsal, bizimkinde değildi. Çünkü bizim uçakta ne olduysa uçağın sol tarafı öldü. Bütün uçağın en sondan en başa kadar sol kanattaki bütün tuvaletlerin suyu kesildi. Bütün o tuvaleti iptal ettiler. Hatta tuvaletlerle beraber ışıklar da delirdi. Sağdaki mesela ışık turuncuyken soldaki maviydi böyle. RGB atıyorduk. Çünkü ben en öndeyim ya, duyuyorum konuşmaları. O yüzden en öndekini kullandılar. İnternet hızı nasıl? İnternet hızı normal. Ya internet çok hızlı bir internet değil uçakta ama yeterli yani. Adam onu yetiyor yani. Twitter'a girebiliyorsun, Instagram'a girebiliyorsun, mesaj atabiliyorsun. Sınırsız zaten bunlar bu arada. Onun dışında benim 1,5 GB internetim vardı bedava. Kullanmadım bile, 200 MB kullandım. Ama şey yapabiliyorsun. Yani bu bedava. Yani business'la alakası yok bu internetin. Hani business 1,5 GB sadece hani kotası var. Daha yüksek kotası var ama şeyinde. Cuma sabahı geri dönüyorum. 4 gün kalacağım. Oy. Ne setup'ı yarın daha düzgün yaparım. Bugün dediğim gibi hani. Ondan sonra indik. İndikten sonra ben de bavulu niye verdiysem bavulu da vermezdim. Hiç vermezdim. Bavulu veresim tuttu. Bavul o kadar geç geldi ki. 35 dakika orada bekledim. Neyse bavul geldi. İşte bize Uber çağırdılar. Uber markası değil de burada farklı bir marka var işte. Onu çağırdılar. Geldi Uber bizi aldı. Havalimanı çıkışında Uber önde tersten gelen başka bir herifle kavga etti. Selektör yakıyor bizim herif. Haklı bir şekilde bu arada. Geri gidiyor diğeri. Gitti. Yan yana geçerken ters giren herif camı indirdi. Bir şey söyledi. Bizim herif de bir şey indirdi. Cam arabadan çıktı abi. Kavga etmeye başladılar. Dedim orada şansımı sikeceğim. Gerçekten şansımı gidemeyeceğim. Otele varamayacağım ya dedim. Otele varamayacağım dedim.
Taksi kavgası bile gördüm. Dedim otele varmam mümkün değil benim bugün. Neyse, başka bir şey olmadı ondan sonra. <laughs> Otele geldim. Nilsu ile konuştum. Sonra yayın açtım. Çıktı çıktı. Beyzbol sopası çıktı bu arada. Bir sopamsı bir şey çıktı. Küçük bir sopa çıktı ama. İreleyin yarın mı? Yarın IRL yayın yapmayabilirim. Yarın kendim dolaşabilirim. Ondan sonraki gün IRL yayın yapabilirim. Çünkü biz bir gün erken geldik aslında. Ben bu hafta başında vizeye başvurduğum için ikinci pasaportumu bekledim buraya gelmek için. Onu beklerken asıl yarın uçuş. Hani daha yarın değil de bu akşam uçacaklar. Bu gece gece 2'de uçacaklar birçok kafile. Türkiye'den gelen kafile. Ben bir gün erken aldım. Bir gün erkene şey yaptım. O yüzden vize yok. Vizesiz burası. 90 gün vizesiz. Çok sıcak. Acayip sıcak. Tanıdık var mı? Vardır herhalde. 26-30 derece. Kapıda soru sordular mı? Ya. O sırada kazak giyen. Yok ya, odayı 20 derece indirdim. Neyse işte öyle yaptık. Onları hallettik. Yağmurdan dolayı basıktı da yağmur da bitti zaten. Ben bol kullan hiç bilmiyorum. Daha farklı bir şey kullanır galiba. O vardı. Yarın dediğim gibi kendim dolaşırım herhalde. Ama ondan sonraki gün şey yapacağım. İrele yayın açarız. Odanın şehir malzemesi şey manzarası yok. Oda direkt şey denize bakıyor. Ama hani önünde çok ağaç var. Bir şey göremiyorsun ağaçlardan. Saat farkı neden yok? Gece 1.30 oğlum, nasıl yok? Deniz kenarındayız. Direkt plajımız var. Şöyle söyleyeyim. Otelin haritasını verdiler. Otelin haritası var. Bali'nin nasıl bir yer olduğunu şöyle anlatayım. İki şey geçeyim. Bir IMEI kaydı olan ender ülkelerden birisi. Telefon IMEI kaydı. İlk biz mi yaptık, onlar mı yaptı onu bilmiyorum. İki, Reddit'i refreshlemeye çalıştım, banlamışlar. Porno var burada diye.
Yok, şey, VPN'ler çalışıyor. <laughs> Ben yanlışlıkla Şile'ye gitmişim, değil mi? 16 saat. Otobüse bindirmişler meğersem. Aynen, business business. Ha, ha. Bin bin şuraya bin. Tabii. Ay, tur attırdılar. 16 saat bir döndük. Neyse, bu kadar. Kafi. Adam ona yeter. Yarın dediğim gibi. Yarın başka bir şey yaparız. Yarın da belki kısa olur ama bilmiyorum. Yani şey bilmiyorum. Hiç planlamadım. Hiçbir şey planlamadım. Bilmiyorum ne yapacağım. Bir bakalım. Ben bir yatacağım. Biliyorum. Açık su olayını biliyorum. Çok uyarıldım. Evet, yorgunum. Yorgunum biraz. Bir dinleneyim. Neyse, yatıyorum. Yarın kendi görüşmek üzere. Bye.